Bir sola. Çalkala çalkala.
Cadı kazanına söyler, her şeyi bir bir yap. Asabi hallerime gerek yok. Gece yine canlı canlı, uçuyor herkes heyecanlı. Acele etmiyor kimse, çıkmak yok, kapı kapalı. Bir o yana bir bu yana yürü hadi, göster bana o eşsiz dansını. Sularıma sularıma kor gibi düştün, yükselttin bak nabzımı. Birileri iki kere yürü hadi, göster bana o eşsiz dansını. Sularıma sularıma kor gibi düştün, yükselttin bak nabzımı. Popoyu çalkala çalkala. Çalkala çalkala, kimse bilmez huyunu suyunu, dans et göreyim boynu posu. Dans zaten bir seks oyunu. Ah. Gece yine canlı mı canlı, uçuyor herkes heyecanlı. Acele etmiyor kimse, çıkmak yok, kapı kapalı. Bir o yana bir bu yana yürü hadi, göster bana eşsiz dansını. Sularıma sularıma kor gibi düşme, yükselttin bak nabzımı. Birileri iki kere yürü, göster bana eşsiz dansını. Sularıma sularıma kor gibi düştün, yükselttin bak nabzımı. Çalkala çalkala.
Ay Marika harikasın.
Çalkala çalkala. Eller havaya, bir sağa bir sola. Çalkala çalkala, bir sağa bir sola. Göster bana o eşsiz dansını. Sularıma sularıma kor gibi düştün, yükselttin bak nabzımı. Birileri iki kere yürü, göster bana o eşsiz dansını. Sularıma sularıma kor gibi düştün, yükselttin bak nabzımı. Çalkala çalkala.